Bugün de güzellik salonunun açılışını yapıyoruz. Bu güzellik salonunun Büşra Hanım'a, Çakar ailesine, yakınlarına, dostlarına, Çanakkale'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bugün güzellik alanındaki bir meslek grubunun Dünya Kuaförler Günü olması nedeniyle de çok güzel bir günde bir açılış yapıyoruz.
Evet, Kuaförler Günü.
Denk gelmiş.
Evet. Neredeyiz? Aslında Tarla Sokağı'nın Değirmenlik Sokağa çıktığı köşedeyiz. Bu sokak benim de yıllarca esnaflık yaptığım sokak. Yerimiz güzel. Ben açılışta benim sesimi duyan herkesi buraya davet ediyorum. İnşallah en güzellikleri güzelliklere katarak üretmeye, bol bereketli kazanç elde etmeye muvaffak olacağız. Diliyoruz hayırlı olmasını, sağlıklı olmasını, mutlu olmasını. Sevgili Büşra, burada bu işi yaparken ne zaman ihtiyacın olursa, aklımın erdiği, gözümün gördüğü, elimin uzandığı, dilimin döndüğü en güzel doğruları söyleme gayreti içinde olacağım. Danışırsan bunları yapmaya hazır olduğumu beyan ediyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Allah utandırmasın. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Tuba yüzünü dön. Hep yüzü saçları çıkıyor.
Yukarının ne kadar güzel olduğunu da görmek isteyenler
Görün buyurun.